Harika bir egzersize devam ediyoruz. Özellikle yanaklarını inceltmek isteyenler için ideal bir egzersiz olduğunu söyleyebilirim. Önünde kocaman böyle bir pasta olduğunu hayal et ve bu pastanın üzerinde 10 tane mum var. Şimdi her birini sırayla üfleyeceğiz. Ellerini özellikle yüzünün sınırlarına yerleştir ve her zamanki gibi 45 derecelik açıyla kulak yönüne doğru ger. Derin bir nefes al. Sıradaki sette nefeslerimizi birazcık daha derinden alıp biraz daha uzatarak dışarı veriyoruz. Evet, tekrar ellerimizi yerleştirelim. Nefes al. Son setteyiz. Bu sefer daha kısa aralıklarla yapalım istiyorum. Tekrar ellerimizi yerleştirelim. Derin nefesini aldıktan sonra.